Merhaba arkadaşlar. Suldanenin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz elhamdülillah. Umarım siz de iyisinizdir. Ben şu an pazara gidiyorum arkadaşlar. Bayağı bir soğuk var. Hava kapalı. Burada sadece çarşamba günleri kuruluyor pazar arkadaşlar. Diğer günler kurulmuyor. Pazar toplanmak üzeredir arkadaşlar. Hızlı hızlı gidiyorum. Yetişebileyim diye. Umarım inşallah yetişirim. Kızım, büyük kızım okuldan geldi. Küçük bebeğimi bıraktım ona. Soğuk diye götürmek istemedim. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de böyle. Şu an akşamüstü olduğu için biraz bulanık çıkabilir. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Aa, bayağı bir soğuk var. Hafif de rüzgar var. Gel. Biz oğlumla gidiyoruz pazara arkadaşlar. Çocuğu götürmedim hasta olur diye. Ablasına bıraktım. Şu an herkes bana bakıyor. Zannediyor ki görüntülü biriyle konuşuyorum. Burası büyük bir yer olmadığı için haftada bir kez bir gün e, pazar kuruluyor arkadaşlar. Keşke hafta sonuna denk gelse. Hafta içi olduğu zaman hiç iyi olmuyor. Evet arkadaşlar, pazarda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben pazara geldim. Yetiştim yani toplanmada.
Mantar yetmiş liraymış arkadaşlar. Ispanak otuz. Pırasa otuz. Evet arkadaşlar, ben pazarımı gördüm. Şimdi eve doğru gidiyorum. Yetiştim yani pazara, toplanmamış daha. Yeni toplanıyor. İyice karanlıklanmaya başladı hava. Karanlık çıkarsa artık kusuruma bakmayın.
Oh.
Ben götüreyim mi anne?
Yok.
<laughs>
Ya niye yapmışlar ya bunu? Takılıyor resmen ama.
Evet.
Merhaba, ben anneme yardım ediyorum.
Evet, oğlum bana yardım ediyor. Arkadaşlar sizin oralarda nasıl havalar? Burada bayağı bir soğuk olmaya başladı artık. Arkadaşlar yorumlarınızı yaparken nereden yazdığınızı, hangi şehirden yorum yaptığınızı yazarsanız nereden izlendiğimizi biliriz biz de. Pazar her zamanki gibi çok pahalı arkadaşlar. Tutturabilene. Yazın bir biber on liraydı. Şimdi olmuş elli lira, seksen lira. yüz liraya bilene biber var arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Ne olacak böyle bilmem. yüz lira bir biber olur mu? O yüzden en iyisi mi yazdan dipfrizini dolduracağım. Elinden geldiğin kadar. Yoksa kışın iyice de pahalı oluyor.
Ay.
Aa, takıldı.
Evet arkadaşlar, eskiden elli lirayla yüz lirayla gittiğin zaman pazar arabasını dolduruyordun. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi bir milyarla bir, bir lirayla gidiyorsun, hiçbir şey alamadan geliyorsun. yüz lira bir biber olursa artık gerisini siz düşünün. Kaldırma çıkar mısın? Yürü. Akşam olunca hava daha soğuyor. Herkes bana bakıyor arkadaşlar. Beni görüntülü konuşuyor falan zannediyorlar her biriyle. Dereotu aldım arkadaşlar. Yarın dereotlu poğaça yapacağım. Diğer yeşillikler on liraymış, dereotu on beş liraymış. Dereotunun ne özelliği varsa bilmem. Evet arkadaşlar, hava karardı. Ben de zannedersem zaten karanlık çıkıyorum. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben pazardan geldim. Hemen yemeğimi koydum. E, mantar sote yaptım. Yanına da pirinç pilav yaptım. Salata yapacağım. Bunlar da eşimin arkadaşı Kütahya'dan getirmiş arkadaşlar acı sos. Ben biliyorsunuz acıyı çok seviyorum. Tam benlik yani, zehir gibi. Allah olmayanlara da versin. Evet arkadaşlar, ben pazardan geldim, yemeğimi koydum, gösterdim size de. Bugünlük benden bu kadar. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yarın, yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.